Ben bir leyleğim. Adım Laklak. Uzun bacaklarım ve büyük turuncu bir gagam var. Gagamla lak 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 diye ses çıkarırım. Bu benim merhaba deme şeklimdir. Herkese neşeyle selam veririm. Yuvam bir çatının tepesinde. Burası benim evim ve en sevdiğim yer. Eşim Lila ile birlikte bu yuvayı dallardan ve çalı çırpıdan yaptık. Ve işte benim minik yavrum. Adı Tık Tık. O daha uçmayı bilmiyor ama yakında o da bizimle gökyüzünde süzülecek. Karnım acıktığında yiyecek bulmak için yakındaki çayırlara uçarım. En sevdiğim yiyecekler kurbağalar ve balıklardır. Nefis! Kanatlarımı açtığımda uçmaya hazırım demektir. Rüzgarı kanatlarımın altında hissetmeyi çok severim. Hup, havalandım. Gökyüzünden aşağıya bakınca her şey küçücük görünür. Arabalar minik böcekler gibi, evler ise oyuncak kutuları gibi. Havalar soğumaya başlayınca, ailemle birlikte sıcak ülkelere doğru uzun bir yolculuğa çıkarız. Bu yolculuk çok heyecan verici. Ama en çok yuvama geri dönmeyi severim. İlkbahar geldiğinde, evime döndüm, diye neşeyle laklaklarım. Güneş batarken yuvamda ailemle birlikte dinlenirim. Yıldızları seyrederiz. Ben bir leyleğim ve hayatımı çok seviyorum.